Sandıkla ilgili sonuçlarda biz görüyoruz iktidarın nasıl oylarının düştüğünü.
Hı hı.
Siz de yaptığınız araştırmalarda görüyorsunuz. Ee, gerçekten bir değişiklik e, olacak mı?
Hı hı.
Ne dersiniz?
Ee, şöyle, yani bu konu bağlamında soruyorsanız bunun da tetiklemesiyle birlikte mutlaka bir değişiklik olacak.
Hı hı hı.
Çünkü e, bu göçmen meselesinin deşifre ettiği bir şey daha var. O da bir yönetememe hali e, söz konusu. Bu zaten var idi. İşte göçmen politikasındaki plansız, popülist, bugün söylediğini yarın reddeden e, bir tutum e, bir kere daha gösterdi ki aslında bir yönetememe hali var.
Hı hı. Evet.
E, yakın geçmişimizdeki daha birkaç gün önceki orman yangınları, onun karşısındaki yapılan açıklamalar, birbirini reddeden şeyler, e, sel keza aynı şekilde, e, hatta sel dersek eksik bırakırız.
Sel.
E, daraltılmış dere yataklarının yarattığı sel dersek daha doğru e, olacaktır.
Tabii, tabii. Doğru.
E, onlarla birlikte aslında seçmen tarafında görünen o ki bir yönetememe hali söz konusu.
Bunlar ama ekonominin tepetaklak gitmesinin üzerine eklenenler değil mi bir yandan da?
E, e, işte tabii ki yani çok fazla şey aslında, yani e, yönetememe hali ifadesini özellikle kullanıyorum.
Oradaki ana şey ekonomi mi?
Çünkü seçmen baktığında dış politikaya bakıyor ise bir yönetememe haliyle karşılaşıyor.
Hı hı.
Ekonomiye bakıyor ise keza gene aynı şekilde bir yönetememe var. E, eğitime baktığı takdirde yine bir yönetememe hali söz konusu. İşte e, sürekli bir bakan değişimi, e, artık bakanların da istifa iradesinin bile elinden alındığı, e, ancak af dileyebildiği bir e, garabet halinde e, şu an ülkenin durumu.
Evet.
İşte bu yönetememe hali e, bu nedenle seçmen tarafında daha fazla anlaşılıyor. İzniniz olursa şu e, göçmen konusuna dair çok kısa bir iki bir şey söylemek isterim. E, az önce şey dendi, yani işte göçmenlere bir otuz milyar daha vereyim gidin. Gitmiyorlar. Almanya oraya giden Türklere teklif etti.
Hı hı.
Türkler geri dönmedi. Çok az, yani istatistik olarak ihmal edilebilecek bir grup e, ancak geriye döndü.
Hı.
Çünkü orada birçok neden vardı ama temel nedenlerden biri şuydu. Almanya'daki refah Türkiye'den daha yüksekti.
Tabii.
Dolayısıyla geçici bir paranın yaratacağı geçici refahtan öte kalıcı bir refahı tercih etmişti. E, o günde bugün de oradaki özgürlükler buradan daha fazlaydı. Temel e, insan hakları konusundaki uygulamalar çok daha ilerideydi vesaire. Dolayısıyla bütün bunlardan dolayı gitmedi. Türkiye'de Suriye'ye baktığınız zaman bütün bu garabete rağmen hala daha e, iyi durumda. E, Cumhuriyet'in birikimleri, kazanımları, çabaları ve e, başarısı sonucunda Türkiye Suriye ile kıyaslanamayacak kadar iyi bir ülke.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla e, göçmenin de e, bir para teklif edilmesi vesaireyle e, tamamının gitmesi gerçekçi değil. Ama bu şu anlamada gelmesin.
E, bir grubun dönmesi için çaba harcanmasın anlamına gelmesin.
Evet.
Bunun yöntemleri belli ve şununla da toplumun da yüzleşmesi gerekiyor. Kalmasında gitmesinde bir maliyeti var. Ee, ve bu maliyetin siyasi maliyetse de siyasi, ekonomik maliyetse de ekonomik maliyet, ister içeride kalsın ister dışarıda kalsın bu maliyetler ödenecek. Son şey bizim benim yöneticisi olduğum şirkette yaptığımız ölçümlere göre e, soruyoruz, yani siz olsaydınız bu konuda ne yapardınız e, diye e, anlamlı sayıda bir grup e, zorla da olsa geri gönderildiğimi ifade ediyor maalesef.
Hı hı.
Ben zorla kısmına son derece mesafeli olduğumu altını çizerek belirtmek isterim.
Evet, evet. Hepimiz, hepimiz buna mesafeli olmalıyız.
E, oradaki umut şu, çok büyük bir kısmı, yaklaşık yüzde altmışa yakın bir kısmı e, Esad'la ve Suriye yönetimiyle diyalog mekanizmasını başlatıp dönmesi için gerekli koşulların olması yönünde çaba harcarım yanıtını tercih ediyor.
Evet.
E, entegrasyon için çaba harcarım diyenler de yüzde yedilerde e, kalıyor. E, dolayısıyla e, her ne kadar e, Sayın Kılıçdaroğlu işte Suriye ile diyalog çağrısı yapsa e, ve orada işte o zemini oluşturmak yönünde çaba harcayacağını belirttiğinde hükümet çoğu kez onu mezhepçilikle dahil akla ziyan şeylerle itham etse, yargılamaya kalksa da toplum hükümetin iddialarının tam tersi yönünde bakıyor. A K P seçmeni de dahil e, tüm seçmen grupları Suriye ile Esad'la diyalog mekanizmasının başlatılıp dönmesi için koşulların oluşturulması fikrini daha fazla destekliyor.
Gerektiğini. Pekala.